Ah ulen! Deli bir poyraz gibi sevmişim seni. Yüklemişim gece yüreğime. Buğulu gözlerimle dinliyorum sessizliğini. Kalbim, kalbim yokluğuna gömülü bir şekilde. Seni olmadan renkleri çalınmış bir İstanbul benim tattığım. Sebepsiz yere gördüğüm bir acı bu. Beyazın, beyazın gölgesine bulanmaktır bu. Güneşin karanlığına gömülmek. Çünkü duymamışlar, görmemişler seni sevdiğimi. Adamdan saymamışlar sevgiyi. Sanki sınırlarını tutmuşlar sevdanın. Sana gelmiyor hasretlerim, sana gelmiyor içimdeki sen. Bir iç savaş var ki yüreğimdeki yokluğuna karşı. Sorma, sorma seni sevip sevmediğimi. Çünkü, çünkü dinlersen görürsün. Baksan duyarsın. Düşünsen dokunursun. Gelsen alırsın. Gelmezsen, gelmezsen öldürmezsin de süründürürsün. Bilemezsin içimdeki okyanusu. O okyanuslardan yediğim vurgunu. Belki sakinleşip ölünce sana, yine de bilemezsin sana olan tutkunluğumu. Kızgın ateşlerde mısralarım. Yazdığım her harf yüreğimi yakan bir yokluğun. Hangi sorunun, hangi cevabıydı ki varlığın, ya da, ya da sen hangi yarınımdın? Bilemedim. Bilemedim içimdeki kördüğümün sen olduğunu. Hava gibi her nefes alışımda içime dolduğunu. Bilemedim de seni ve yokluğunu sevdim de geldim. Sevip de bile bile öleceğimi bildim de geldim. Bildim de geldim, geldim.